Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your
Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünlerde A yüz bir'de satılan Brita marka bir sürahi var arkadaşlar. Akıllı sürahi diye de geçiyor. Ee, bu sürahinin içinde bir filtreleme sistemi var. Bu sayede suyu yukarıdan dolduruyorsunuz ve aşağı damıtarak, e, videolarda göreceksiniz. Damıtarak e, suyu aşağı e, akıtıyor arkadaşlar. Akıttıktan sonra aşağıda filtrelenmiş tam iki litrelik e, suyumuz oluyor. Bu modelimiz X Large modeli. E, bu şekilde iki litre suyu e, filtrelemiş olacaksınız. E, filtrelenmiş suyu içerken gayet e, güzel bir tadı olduğunu söylemek istiyorum. Yani yumuşatılmış bir tadı var. Tabii ki çok katmanlı bir filtreleme değil ama yine de e, tadını değiştirdiğini hissediyorsunuz. Yani değişik bir tat kattığını hissediyorsunuz. Özellikle e, bulunduğunuz memlekette e, belediye suyu, yani çeşme suyu içilebilecek kıvamdaysa bir de bu sürahiden geçirerek e, o lezzeti, e, bir nevi hazır su lezzetini yakalayabilirsiniz. Şu anda çok yumuşak ve lezzetli bir su tadı var. Evet, yani ben beğendim. Bizim e, bulunduğumuz e, şehir itibariyle biraz içme suyu çeşmelerde bulunuyor. Yani normal belediyenin verdiği çeşme suyu içilebiliyor. Bir de bu sürahiden geçince daha tatlı ve böyle daha bir alkali bir tadı var. pH'i yükselmiş gibi. E, tabii ki şu an pH testleri yapamıyorum ama e, hissettiklerim bunlar. Yani biraz faydalı olduğunu gördüm. Filtre hakkında söylemek istediğim şeyler var. E, gümüş parçacıklı bir filtreleme var içinde. Doğal ürünlerden yapılmış bir filtreleme var. E, suya çok az miktarda bir gümüş salınımı olduğu söyleniyor. Ama bu Dünya Sağlık Örgütü'nün her suda bulunması gereken e, gümüş kadar olduğunu iddia ediyor firma. Hani o konuda bir e, yabancı bir durum yok. E, onun haricinde yine bazen e, suyun içinde karbon parçacıkları görebilirsiniz diye e, kitapçığını okursanız o kısımları görebilirsiniz. E, ufak karbon yani siyah noktalar görebilirsiniz diyor. Bu durumda da işte filtreyi tekrar yıkayıp kullanabilirsiniz ya da o karbon vücudunuza girse bile herhangi bir zararı yok diyor. Karbon parçacıklarının insan vücuduna çok bir zararı yok arkadaşlar. Zaten buradaki e, oran yani çok düşük olduğu için vücudunuza bir zarar vermeyecektir. Yine suda bu e, filtreden geçen suda patos, potasyum miktarının arttığını görüyoruz. Zaten insan vücudunda potasyuma çok büyük ihtiyaç var aslında. Ama fazla potasyum olduğu zaman böbreklerde yorulmalara sebep verebilir. Eğer böbrek hastasıysanız bu tarz filtreleri e, kullanmadan önce doktorunuza danışın arkadaşlar.
Yine de e, riske girmemek istiyorsanız böbrek hastalığı bu, bu tarz filtrelemelerde daha farklı bir filtreleme sistemine sahip e, cihazlar kullanmanızı tavsiye ederim. E, dediğim gibi çok ufak karbon, çok ufak e, gümüş ve çok az da bana böyle elmadan daha az bir potasyum olduğunu söylemiş. Yani kitapçıklarını okursanız daha iyi e, sonuçlar alırsınız. Ben okudum, ona göre konuşuyorum arkadaşlar. Yine sürahimizin kapağını yıkamıyoruz. E, sadece siliyoruz arkadaşlar. Kapağı makineye girmiyor. Diğer parçalar makineye giriyor. Kapağın üstünde böyle filtrenin e, tahmini değerini veren böyle yüzde yüz gibi bir değeri var. E, zaten dört hafta filtreyi kullanın demişler yoğun kullanımda. E, bu kullanıma göre iki aya kadar, yani dört hafta bir ay yaptığı için iki aya kadar e, bu filtreyi kullanabilirsiniz. Daha sonra filtreyi değiştirmeniz gerekiyor. E, sağlıklı olan da bu arkadaşlar, filtreyi kullandıkça değiştirmeniz. Filtre fiyatları şöyle internette baktım, ikililer doksan T L gibi bir durumu var. Yani tanesi kırk beş T L gibi geliyor. İlk aldığınızda filtre zaten içinde çıkıyor arkadaşlar. Brita'nın kutusu da bu. Alman mühendisler tarafından tasarlanmış. E, kutusunda birçok tabi detay var. Size ne olduğunu hemen çok rahat bir şekilde anlayacağınız şekilde anlatıyor. A yüz bir'de bu e, sürahi yaklaşık doksan dokuz, yani yüz T L. yüz T L'ye güzel işler başardığını söyleyebilirim. iki litre yaklaşık on bardak su çıkarıyor ve suyun tadı güzel. Yani bir filtreden geçmiş hissine kesinlikle kapılıyorsunuz. Yani işe yaradığı bir gerçek. Tekrar bakıyorum, gayet yumuşak bir filtremesi var. Yani yumuşak bir suya dönüşmüş. Brita marka sürahimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da hızlıca tanıtımını yapmış bulun-, bulunmaktayım. Eğer daha fazla videolar için kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Brita marka sürahi hakkında soru ve görüşleriniz varsa da yorum kısmında yazabilirsiniz. Şu sıralar, hatta bugün, e, tarih olarak yirmi bir Mayıs, bugün satışlar yasak hafta sonu olduğu için yirmi Mayıs'ta, e, satılıyordu. Eğer yakınınızda, e, varsa A yüz bir oradan bakabilirsiniz. Hala satılmamışsa alabilirsiniz. yüz T L'ye güzel işler başardığını söylemek mümkün. Filtrelere de işte biraz para vermeniz gerekecek zamanla. Ama iki ayda bir değiştirirseniz makul olacağını düşünüyorum. O zaman aylık yirmi lira gibi bir filtre parası ödemiş olursunuz. Ee, çeşme suyunu içebilecek hale geliyor olmanız da hazır su fiyatlarını düşünürsek biraz evinizde ekonomik olarak katkıda bulunabilecek bir sürahi. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.
I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection, full command. And if you defy me, you won't survive me, you'll be there. 'Cause I am the giant, I am the diamond, not a man. Have you ever played with a